Üst kata çık, üst kata çık. Bu katı dolduruyorlar. Çık çık yukarı çık, yukarı çık. Giremezler, giremezler buraya.
Diyorlar.
Rushlıyorlar mı? Lan kimin evini rushlıyorsunuz lan?
Bilmiyorum.
Bir dakika, öyle bir şey yok. Nerede? Aa geldiler. Geldi. Oğlum basabiliyorlarmış.
Geldi, kaç kaç kaç.
<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videosundan selamlar. Bugün arkadaşlar tekrardan bir takipçi oyunuyla sizlerin karşısındayız. Bir öncekini sevmiştiniz arkadaşlar. Takipçilerle tekrardan bu sefer ikinci bölümünü çekeceğiz. Ve bayağı bir heyecanlı olacak arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz likelamayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve yoruma da düşmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonrakinde nasıl bir şey yapalım? Hemen yazın.
Vurmaya başladı.
Şimdi hadi bakalım. Fişek buldum. Sezer bence oyunu değiştirelim. <laughs>
Nasıl fişek buldun?
Fişek buldum. Bildiğin fişek buldum.
Bir tane mi? Nasıl bir tane için değişmez bu oyun ya.
Dur bakalım ama belli olmaz. Yani şu an bir tane buldu da.
Daha yeni indik oğlum. Ben silah bile bulamadım vallahi, iyi bulmuşsun kanka.
Evet evet. <laughs> Dur bakayım daha neler bulacağım ben ya. Alt konteynerde buldum. Alt taraflarda olabilir şu an yani. Var mı bulan fişek?
Yok.
Benim dışımda. Yok mu? Yanınıza var ya bak söylüyorum. Yanınıza hani normalde sizde şey var ya, sınır var ya. Yanınıza fazladan el bombası molotof alın. El bombası da molotof. O kadar işimize yarayacak ki. Yani 70 kişinin bize dalması sonucu sıkıntı çıkabilir. Ben bu fişeği hemen atayım. Dur şuradan hemen atayım ben. Milta tarafından fişek atıldı.
Harbi mi?
Allah, ortalık karışacak. Vaziyet alın. Ben şu drop'uma konayım. Oha, bir şey değil mi?
Kanka beğenmediğiniz silah varsa ben alırım, söyleyin.
Beyler uçaklara bakın, uçaklara. Bu oyun o oyunmuş ha.
Oo.
<laughs> Herkes fişek atıyor.
Oğlum. Fişek atmışlar lan.
Herkes atıyor, herkes.
4, 5, 6.
O ne
Ulan Sezer, bitirdin lan bizi. Vallahi bitirdin.
Vallahi Sezer bitirdin lan bizi.
Şuraya bak ya.
Sıkıntı yok. O zaman biz fişek atanları basalım direkt.
Bayağı atıldı ya.
Araç, araç.
Oğlum adamlar geldi lan.
Lan dur bir dakika.
Adamlar.
Nereye gidiyorsun çılgın çocuk?
Öf, benim ikiliye bak. AUG AVM. Hadi bakayım. Şimdi onlar düşünsün kardeş. Aynen. Herkes yerimizi zaten biliyor yayından. Bakalım 70 kişiye karşı hayatta kalabilecek miyiz?
Kanka susturucu olursa bana verir misiniz ya?
Tamam.
Var, gel vereyim sana.
Ben kompansatör çalışıyorum bu ara zaten.
Mermi de yok. Ben biraz mermi bulmam lazım. 7.62 işaretlerseniz alırım.
Okay man.
Gel 100 tane, bir 50 tane atacağım ondan da.
Eyvallah uflu.
Biri pusup bizi öldürmez inşallah.
Basalım.
Kanka direkt basmayalım. 80 mermim var Groza'nın. Mermisi yok.
Kanki onlardan alacağız, yapacak bir şey yok.
<laughs> Fazladan
Sen 80 mermiyi bir adam vuramayacak mı?
Ya adam vurur da kanka bir adam karşılayacak mı bizi bakalım. Öyle de bir durum var yani.
70 adam. 70 adam belirteyim. 70 adam karşılayacak bizi.
O dedi kimse kimseyi vurmadı daha.
74 daha kimse kimseyi vurmadı.
Evet, bekliyorlar.
Çok çılgın fight dönecek. Sana bir söyleyeyim mi?
Tamam.
Bizi yok edecekler. Ersin burada bir yerde pusu atan olabilir.
O araç geldi. Araç geldi zaten.
Nerede?
Yukarı çıkıyor.
Tamam, komandoyu vurdular.
Bu Fener'i bitmiyor artık
Ekip var, ekip var.
oyun bozuyor.
Kanka sen... Onlar droplu falan herhalde kanka.
Droplu.
Kanka şurada araba geldi. Arkamızda araba var.
Düşürdüm birini.
Arkamızda araba var.
Arada kalıyoruz.
Arada kalacağız var ya.
Oha. Oha, arabanın oradan vurdu beni ya. Arabanın oradan vurdular.
Kanka seni nereden vurdular?
Arabanın oradan vurdular. Neyse sıkıntı yok zaten bu el herkesi vurdular.
Ben burada birini aldım. Şurada da araç var. Tam ona gidelim, ona gidelim.
Kanka aracı alın gelin, ben şu loot'a bakıyorum.
Araç geldi. Durdu. Gidiyor. Hadi gidelim. Bir yer alacağız şimdi. Güzel bir yer almamız lazım. Go go go. Şimdi köprü aynen. Köprüde herhalde 3 grup falan vardır değil mi? Bir 3 grup falan çıkar.
Kanka
Araba gitmiyor ha.
<laughs>
köprü çok sıkıntı. Köprü çok sıkıntı, bilgisayar kasıyor. Sakın köprüye girme.
Yapacağım.
Araba niye gitmiyor?
Gidiyor şu an.
Kanka köprüde dur, kesin dur. Kesin dur Ersin.
Oha. Lan önümüzde önümüzde bak, sola geçti, sola geçti.
Oo. Korkunç şeyler oldu ha.
Aha öldü o.
Tamam. Gelenleri öldüreceğiz, gelin.
Oha.
Memo şimdi köprüden geçenler bizde. <laughs> Pusun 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 pusun.
Kar 98 var adamda istiyorsan.
Arkamızdan gelecekler bir de ya. O da sıkıntı.
Botla. Geliyor geliyor.
Aa gidiyor gidiyor bak gidiyor.
Patlatır mıyız? Ne diyorsun?
Patlatırız, vurur. Bayağı vurdum, bayağı vurdum.
Headshot yediler ha.
Bayağı vurdum.
Onlar da sıkıyor.
Kanka var ya.
Patlattım.
Oho!
<laughs> 6 leş yazdı.
4 değil mi?
Aynen aynen 4 kişi gitmiş. Oo.
Tamam.
<laughs> Kardeş bizimle niye uğraşıyorsunuz ha? Bizimle niye uğraşıyorsunuz? Ama o loot'a konsak çok da güzel olabilir. Yani
Kanka loot falan sal. Boş ver boş ver. Loot'a gerek yok.
139 mermim var.
Kanka biz buradan bir topuk yapalım. Gel gel. Gel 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 gel.
Hadi gidelim. Ha attın mı?
Bin araca. Bak burada bir araç var.
Eyvallah.
Oha.
Aracı çok tarayacaklar ha. Ne? Kanka şu aracı alacağız, gel.
Gel.
Tam bayıldı.
Tamam. Bir tane üstte var.
Şu.
Üstte var Ersin.
Tamam.
Güzel, o da düştü.
Kanka aracı alabiliriz. Aracı alabiliriz şimdi.
Kanka alalım.
Hop sıkıyor, kötü sıkıyor.
Şurada. Bir tane vurdum.
Görmeye çalışıyorum onu.
Bir tane vurdum da düşmedi.
Tamam. Bakmayacak galiba.
Bakarsa sıkıyorum.
Alan geldi. Topuk. Kit kit
Yok bakmıyor.
Alan geliyor, alan geliyor. Hadi gelin.
Go go go.
<laughs> Arabası atladı.
Lan kimin aracı?
Bakayım bir.
Ha oflu çalışıyor mu? <laughs>
Tamam gel. Go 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 bin.
Tamam kanka bulduk, araç bulduk. Gel.
Tamam.
<laughs> Yolda geçerken evdekini vurabilir misiniz ya?
Oğlum çok eşyam var. Dur dur.
Lan bu ne? Red Zone da var.
Var ya.
<laughs> Ulan o kadar insan üstüne bir de red zone. Aa şu araca mı gidiyor? Sürünüyor sürünüyor. Vursanıza şuna.
Nerede?
Lan. Lan iki var iki.
Öldü öldü öldü. Bir tanesi öldü.
Tamam bunu da ben aldım.
Tamam o da öldü. Okey.
Benim hakkım. <laughs>
<laughs>
Bunlar nasıl?
Bir yerde beklemek zorunda kalacağız ha birazdan, biliyor musun?
Kanka beklersek çok sıkıntı.
Prison'da. <laughs> Memo bir bak bakalım haritaya.
Herkes bize fokus.
Hani ev yok, anladın mı?
Eve gerek yok kanka.
Çimde kapışamayız. Çimde kapışamayız.
Grup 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 halledeceğiz. Grup grup halledeceğiz.
Çimde vururlar bizi.
Araba geçiyor bak buradan. Kırmızı falan.
Takılsın onlar, boş ver.
Ya hak yapayım mı? <laughs> Lan!
Ya hadi ya.
Ha ya haklı oldu.
<laughs> Ya hak off. Mod off. Neyse araç takla atmasın ya. Bizi burada bekleyen yok değil mi ya? Çıkın lan. Tamam. Bak.
Kanka.
Burayı alıyoruz.
Kanka yap. Yok yok yok. Hayır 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 hayır.
<laughs> 50 kişiye karşı buradayız.
Sana bir söyleyeyim mi? Bak hayır hayır.
Yapacak bir şey yok. Bir şey yok.
Sana anlatayım mı?
Yapacak bir şey yok.
Olacağı söyleyeyim mi sana?
Heh.
Vuruyoruz geri kaldırıyorlar. Vuruyoruz geri kaldırıyorlar. Mermimiz bitiyor, ölüyoruz. Gel buraya gel.
Yok direkt öl.
Hiç gerek yok.
Doğru, o da var. Aynen.
Sen bir gelir misin ya? Gelir misin kardeşim?
Tamam dur.
Şunu bir dinle ya.
Adrenalin basayım bir dakika. Bir dakika. Geldi geldi.
Adam geldiler bile ya.
Araç geldi.
Peşimizde dolaşıyor adamlar zaten.
Fazla.
<laughs> Ya bırak bırak. Ne olacaksa olsun.
Kanka bak araç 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 araç.
Tamam iniyoruz. Tamam iniyoruz ya. Var ya sen de var ya, bırakmıyorsun 2 dakika heyecan yaşayak lan.
Sen şu kardeşine bir güven ya. Hepsini vuracağız, merak etme.
Oflu gel, oflu gel. Araç geldi ha.
Adamlar geldi geldi, araç geldi. Bir. Ben yakınlaşıyorum onlara.
Atla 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 atla, bas bas bas. 2 kaldı, 2 kaldı.
Öldü. Yo hepsi öldü, tamam.
Hayır hayır. 2 var. Hayır Memo. Burada içeride.
Bir tanesini indirdim.
Son bir. Memo.
Yok bunlar farklı ekip.
Başka yerde mi?
Farklı ekip aynı araca binmiş.
Kanki niye hile yapıyorsun?
Ne yaptım?
Kamuflaj giyiyorsun.
Aa, kamuflaj. Kanka kamuflaj sayılmaz ya.
Ya yerimizi biliyorlar zaten ya.
Sayılmaz diye bir şey yok kanki.
Kamuflaj sayılmaz kanka.
Bizimkiler
Arkadaşlar
Yerimizi biliyorlar zaten ya.
yazmış.
kamuflaj bende. Beni vurabilirsiniz.
Yerimizi biliyorlar zaten ya.
Kamuflaj değil.
Bir şey olmaz.
Kanka biner misin araca? Çabuk Ersin.
Dur dur dur, mermi yok, mermi yok. Bekle.
Diyor hepsi prisona gidiyor abi.
Yani gelirler normaldir. Şu an var ya oyun nasıl kasıyor zaten belli. Hadi gidelim gidelim. Memo.
Kanka araç geliyor.
Yani normal.
Ersin direkt topuk topuk topuk.
Hadi gidelim. Bizim araç. Aha. Hadi bak. Oha en tepeye çıkmış.
Sağda adam var.
Bir tane düştü.
Burada var.
Bir tanesini düşürdüm. Bir tane daha düştü. Bir tane daha.
Git git çık çık. Lan ölüyoruz.
Tepeye çık. Tepeye çık tepeye.
Oha.
Araç var mı araç?
Arkamızda da adam var.
Memo sen ne yaptın bize Memo? <laughs> Araç yok artık, yok.
Ben sana...
Yok artık öyle bir şey yok.
Kanka gel.
Öyle bir şey yok, eve giriyoruz.
Hepsi bende.
Giriyoruz hastaneye. Gir hastaneye gir.
Ersin hepsi burada.
Kasıyor, fena kasıyor.
Emin miyiz?
Evet evet, yapacak bir şeyimiz kalmadı Memo. Yapacak bir şeyimiz kalmadı.
İki tane düşürdük kayada biliyor musun?
Bak bomba atıyorlar oradan buraya. <laughs>
Kardeşim bir sakin olun ya. Biz de insanız. Patlatın kardeşim patlatın.
Arabamıza patlatıyor.
Bütün arabaları patlatın. Buraya biz
Var ya bir şey değil mi? Damage 1 milyon olacak damage. Aa iniyorlar iniyorlar. Aa! Lan lan hala çarpıyor.
Çok kan var, çok kan var.
<laughs> Çok çok kasıyor, çok kasıyor. Çok kasıyor. Memo eve girmelerini bekleyelim. Yapacak bir şey yok.
Kanka eve girerlerse sıkıntı.
<laughs> Lan.
Bomba var, bomba at oğlum.
Araca yakın mıyız peki?
Araba patlar.
Araç mı kaldı kanka?
Aa, patlattılar mı? Lan nasıl? Tamam bekleyelim bombaları bitsin ya. Yer değiştirelim habire. Bak buradan atmıyorlar. Bak bu tarafa gelin, bu tarafa geçin. Buradan bomba yemeyiz.
Oha bombalara baksana ya.
Bitsin, bombaları bitsin. Bir dakika bombaları bitsin.
Kanka çok kalabalıklar.
Kanka boşa vuruyorsun. Boşa vuruyorsun.
Ben mermiyi bitirmiyorum ya. Ben mermi var.
Baksana bunlar biter mi ya?
Düşürdüm birini daha. Lan hadi.
Aa bizden biri düştü.
Çok sıkıntı var ya.
Neyse buradan işlemiyor. Kanki. Memo dikkat et. Mermiye yazık, mermine yazık Memo, mermine yazık. Yapma. Bekle yaklaşsınlar, yaklaşsınlar.
Zaten.
O zaman başlıyoruz.
Bak buralarda silah var bu arada. Şey yapmayın, o kadar sıkıntı yapmayın. Aa geliyor, bombalar geliyor. <laughs> Hayır hayır hayır, oha. Nereden yiyorum lan böyle? Oha. Çok değişik bir yerden sıkıyorlar ama.
Bak şey.
Tamam. Beyler sıkıntı yok. Bak Memo gel gel.
Ya.
Zor durum odası var burada, gel. Buraya gelin.
Kanka zor durum odası değil. Benim için daha bir şey bir yer var.
Gel gel. Zor durum odası.
Yo yo burayı. Tamam tamam. Siz orada durun.
Bombaların bitmesini bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Kanka bomba biter mi ya? 40 kişi var oğlum.
O değil de ulan bir ekip de demiyor ulan şöyle basalım evin içine girelim. Bir de demiyor ya. Kanka boşa bayıltıyorsun. Boşa bayıltıyorsun şu an.
Beni bana bayılttı ya. Deli etti beni.
Bak ben mesela sıkmıyorum buna. Normalde sıkardım ama.
Oflu burayı bana salsana. Burayı bana sal. Sezer beni çekme kanka.
Sıkmayacağım.
Beni çekme.
Niye lan? <laughs>
Çekme beni. Kanka yine buraya verdi.
Zor durum odası. Zor durum odasına gelin.
Devam devam.
Zor durum odasına gelin.
Oo.
<laughs> Lan şuranın üstüne çıksam.
Oyun bize kaldı.
Aa vururlar ya. Oha. Gel gel zor durum odasına gelin. Sıkıntı yok burada.
Adamlar geldi. Haydi bakayım.
Evet.
Giremezler. Giremezler buraya.
Geliyorlar.
Rushlıyorlar mı? Lan kimin evini rushlıyorsunuz lan?
Bilmiyorum.
Bir dakika, öyle bir şey yok. Nerede?
Yok. Daha değil daha.
Memo öyle bir şey yok Memo. Basamazlar burayı kardeşim. Rahat ol. Rahat ol.
İnşallah kanka.
Lan adam karşımızda.
Nasıl karşımızda lan?
Vallahi buradaymış ya. Aa geldiler. Gel oğlum, basabiliyorlarmış.
Ersin kaç kaç kaç.
<laughs> Çıkıyorum çıkıyorum yukarı çıkıyorum. <laughs> Kanka basabiliyorlarmış ya.
Kanka sıkıntı ya. Oha geliyorlar Ersin geliyorlar.
Yok yok, yakıyorum yakıyorum burayı Memo. Sıkıntı yapma kardeşim.
Kanka bombalar geliyor.
Yok yok, dur dur, ben tutuyorum burayı.
Oflu karşıya geçsene. Karşıya geç. Aşağıya aşağıya alt kata.
Tepede 3 kişi gördüm.
Aynen. Takıl orada. Bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok.
Ben el bombası atıyorum habire buraya.
Geliyorlar. Vallahi var ya ince ince geliyorlar hem. Aha girdiler.
Vallahi girdiler. Memo.
Var ya yavaş yavaş en tehlikelisi kanka, yavaş yavaş ilerliyorlar var ya.
Aha, adam tam karşımda. Allah.
Memo üst kata çık, üst kata çık. Bu katı dolduruyorlar. Çık çık yukarı çık, yukarı çık. Üst kata çıkın, üst kata çıkın.
Lan.
Memo üst kata çık, üst kata çık kanka. Alttan geliyorlar. <laughs>
Kanka. Hadi.
Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ha tepeye dikkat edin. Yok oradan bakma, oradan gösterme.
Karşıya geçsenize, karşıya geç, karşıya geç.
Orada adam var bak karşıda.
Yapıştıracağım. Bana info verin.
Dur bekle bekle. Herkes yerini alsın.
Ama sakın çıkartmayın adamları buraya.
<laughs>
Buraya çıkartmayın.
Çıkacaklar Memo. Onu durduramayız.
Lan bilgisayar dondu.
Bomba atıyorum. Bir dakika.
Kendi kendine bir şeyler yapıyor.
Bomba atıyorum. Gitme oraya, bomba at.
Aa, molotofa gitti. Kanka çekil oradan, bomba attı.
Kanka ben de attım.
Haydi. Ha, hepsi geliyor, dur lan dur. Tamam.
El bombasına bayıldı. Oha oha, el bombalarına bayılıyorlar.
Oğlum hepsi
Ben de
Kanka gönder gönder gönder.
kapıda ya.
gönderdim. Benimki de düştü.
Ah!
Oraya başlayalım. Ben de
Lan canım gitti lan.
Vallahi var ya çok sıkıntı.
Alandayız, yine alandayız. Sıkıntı yok. Gelmelerine izin vermeyin. Bak bu kata çıkmasınlar. El bombası. <laughs> Oh. Memo ne yapıyorsun lan? Kill mi kasıyorsun el bombasıyla?
Kanka ne yapayım valla, vuruyorum habire.
Hala el bombası atılıyor bu arada. At kanka at.
Kanka ben de atıyorum.
At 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 at, ne varsa at.
Hadi bakayım çıkın. <laughs>
Biz burada var ya affetmeyiz ha kanka.
Kanka var ya değişik, çok değişik bir maç oluyor ya. Sezer hayatta olsaydı var ya.
O değil de ben niye el bombalarını harcadım ya? Arkamızdan biri vurmaz değil mi lan bize oflu? <laughs> Memo oflu şey atacak. Çekil. Memo gitme, Memo gitme.
Yok atma. Şimdi değil, şimdi değil.
Bir at.
Tamam atmadı, sis attı.
Tamam, mermi aldım biraz kanka.
Bir tane kör bombası var, atayım mı?
Ne varsa at ya, ne varsa at. Adamlar etrafımızda geziyor.
Ben bekliyorum şu an. Hadi bakayım. Gelirlerse var ya buradan çıkmaları imkansız kanka. Net yani. Oğlum ya.
Hepsi birden <laughs> çıkıyormuş 1 2 3 değil mi?
Sis atıyorum oraya.
Memo molotof atıyor, gitme.
Tamam tamam, sıkıntı yok kanka, ben gitmiyorum.
Tamam atma lan oflu, tamam yeter, ne yaptın? Ha bomba geldi. Ha tamam, sis gelmiş. Tamam safe'deyiz hala. Hala safe'deyiz.
Geliyorlar. Geliyorlar.
Gelemezler, dur. Memo Memo içeri gir, içeri gir.
Kanka ben bilgisayar donuyor, bilgisayar.
İçeri gir.
Çok saçma donuyor. Aşağı it, aşağı it Ersin. Oflu aynen aynen orada dur. Hiç ayrılma Oflu oradan bak.
Biri atlayıp öldü. Oha, o ne lan? Bunlar ne yapıyor? Memo.
Kanka arkada da birileri var. Bir dakika bir dursana.
Alan
Oo. Evet alan yine bizde. Ve şu kayadakiler olmasa var ya çok iyi de.
Aynen kayadakiler ama birazdan inmek zorunda Memo.
Kayadakiler. Aynen aynen, ondan sonra göreceğim ben onları, dur.
Bomba buldum. Aa, bir tane daha bomba buldum.
Çok güzel.
Vallahi. Bir dakika, çekil çekil. Bombaları atayım.
Gönder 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 gönder.
Memo beni al.
Kaldır kaldır oflu kaldır.
Bombaya gittim.
Ya.
Memo sen gel, sen gel. Birisi gelsin. Memo al beni, al beni. Oflu dayan, oflu dayan. Memo koru biraz, canımı basayım.
Canım basma.
Koru biraz.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Görüyorum adamları.
Helal kanka, oyna oyna oyna. Rahat oyna.
Oğlum beni çok fena kesiyorlar ya.
Beni de kesiyorlar kanka, burada bekliyor adamlar. Var ya üf.
Memo fazla gösterme.
Kanka sıkıntı.
Lan!
gelin sakın ölüyor orada. <laughs>
<laughs> Buraya gelirlerse sıkıntı. Buradan sokmam içeriye. Groza var elimde.
Mermim bitmiyor mu lan senin?
Çok güzel.
Vicdansız. <laughs> Memo gitme gitme gitme.
Oha, yukarı aşağıya bak.
Kanka indiriyorum. Hadi lan.
Sağ tarafa gidene de vur. Sağ
Kanka alırız alırız alırız. Odaya girdiler. Odaya girdiler. Ersin gelse.
Geldim. Hangi oda?
Kanka içerideki odada. Bekle. Çık yukarı Ersin, çık Ersin.
Tamam.
Kanka çık yukarı, çık yukarı, çık yukarı, çık Ersin. Kaç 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 kaç.
Çık çık çık. <laughs> Gel. Son 15 hadi. Memo.
Kanka tutman lazım. Oha.
alan geldi.
Alan alan.
Direkt öldü bu.
Alan çok sıkıntı.
Alan mı? Alandayız, alandayız. Sıkıntı yapma Memo. Alandayız.
Şu enerjiyi basmam gerekiyor kanka, dur.
Aa! Memo yukarı geliyor. Değil mi?
Mermi almam lazım kanka. Mermi hiç yok bende.
Orta odalarda olabilirler.
M4'ü alıyorum. Kanka yapıştır. Görev. İndi bir tanesi daha.
Aldım onu direkt. Memo.
Şu üstte bir gelirse var ya. Hadi kanka alabiliriz. Biz de bak. Hadi Ersin.
<laughs> Bunun ekibi başka bir yerdeymiş. Ona doğru gidiyordu.
Altımızda hala var. Artımızda hala var kanka.
Adamı göremiyorum nereden vurduğunu ya.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. En altta, en altta, en altta. Çıkamazlar Memo. Canları çok gider, çıkamazlar. Alandayız, sıkıntı yapma, alandayız. Oha, geldi mi harbiden?
O da loot yapıyor gelmiş.
Çılgın çocuk.
Ya kardeş sen kimsin?
Yo yo göstermiyor göstermiyor.
Ben şunu sisleyeyim, bana bakmasın ya.
İndirdim birini.
Şunu sisleyeceğim, bana bakmasın.
Bombam olsa var ya şuraya atacağım da.
Hadi göster. Heh, onu sisledim, o bana bakamaz artık. Ondan tırsıyorum ya.
Kanka onu vurdum vurdum. Onu vurdum.
Yok yok, şurada hangarın içinde biri var, gördüm.
Aynen vurdum. Hangarın içindekini vurdum zaten.
Bir tane daha var o zaman Memo.
Vallahi mi?
<laughs> He.
Ulan kaldıracak ya.
Onun arkadaşı olmayabilir. Demin birini vurdum. <laughs> Baktım çıktı oradan. Memo bak sesi geliyor. Ha bak.
Kanka ben şunu almam.
Lan aşağı atladım. Memo.
Ulan Ersin.
Tam canım gitmedi.
Koruyorum kanka.
Memo sen hangara bak. Hangar tehlike.
Hangara bakıyorum. Çok güzel. Kanka altımdalar ya.
Tamam Memo gel. Basalım kanka şu.
Kanka benim bir planım var. Dur basma basma. Bekle.
Çıktım. Ne yapıyor lan bu? Tam bu da gitti Memo 2.
Öldü, birini daha vurdum.
2 ve 2.
Hadi.
<laughs> Nerede? Atladı.
Efsane bir oyun.
Sen mi atladın?
Öldürdüm, bu tek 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 tek.
Tamam bir kaldı. Hah. Tamam bitti.
İşte bu kadar ya.
<laughs>
Oğlum ne oynadık. Üf be. Abi inanılmaz bir oyundu ya.
Ya.
Kanka kaç kill var?
19 var.
23 de bende var.
Evet.
Üf üf. Bir say kanka.
Bakayım. Ya Sezer erken öldü ya. 20, 43, 46 kill.
46 kill be. Üf.
Aynen.
Ne oyundu lan.
<laughs> Ya ne sıkıştırdılar ya. Ben böyle bir şey görmedim ha. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere böyle bir oyun oldu. Beğendiyseniz likelamayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.